Diyarbakır'da Megri Megri, Trabzon'da şehit babası, İzmir'de Atatürkçü, Beyoğlu'nda LGBT, nasıl yaparsa böyle, hangi telden çalarsa orada yokuz biz.
Peki çok kısa, altılı masayı bir araya getiren tek şey ne sizce? Yani?
Tayyip Erdoğan karşıtlığı.
Değil mi?
Bu kadar. İlke yok, duruş yok. Libya tezkeresinde anlaşamıyor. İstanbul Sözleşmesi'nde anlaşamıyor. İlk 4 maddede anlaşamıyor. Kamulaştırma konusunda anlaşamıyor. Memleketi verdiler, partiyi vermediler. İşte partinin tabanıyla üstü aynı değil.
Yani burada büyük
Tepede 1200 kişi var. Belediyeden iş alan, çocuğunu işe koymak isteyen, ihale peşinde koşan, cebine 3 kuruş para sıkıştırılan, tribünde 20 bin kişi var, İnce başkan diye inliyor. Salonun ortasında 1200 kişi var, aşamıyor. Atatürk gelse aşabileceğini sanmıyorum. Onun da işi zor olur yani. Yani milleti ikiye böldüler. Bir yanda Cumhur İttifakı, bir yanda Millet İttifakı. Biri diyor ki ben çözerim. 20 senedir iktidarsın, çözseydin ya. 20 sene önce yola çıkarken ne dedi? 2023 hedeflerimiz vardı. Bunlardan birisi 2 trilyon dolar gelirimiz olacaktı. Kişi başı 25 bin dolar milli gelir olacaktı. 500 milyar dolar ihracat olacaktı. İlk 10 ekonomi arasına girecekti. Bunların hiçbiri olmadı. 2 trilyon doları bırak 1 trilyon dolar olmadı. 25 bin doları bırak 10 bin dolar değil. 500 milyar dolar ihracat yok, 250 bile yok. İlk 10 ekonomiyi bırakın, ilk 20'deydik, 23'e geriledik. Bunların hiçbiri olmadı. Şimdi 2053 palavralarını söylemeye başladı. 2023 olmadı. 2053'ü anlatalım. Peki bunun karşısında kim var? Altılı masa var. Altılı masanın üçte biri Erdoğan'ın eski bakanları. Erdoğan yapamazsa Erdoğan'ın eski bakanları da yapamaz. Babacan mı yapacak? 13 sene ekonomiyi o yönetti zaten. Suriyelileri o mu gönderecek? Davutoğlu mu gönderecek? Müsebbibi o zaten. Birisi çıkıp da ben yenerim bunu, ben adayım diyemiyor. 18.ye, 10.ye, 15.ye toplanıyorlar. Birer küçük altın alıyorlarmış herhalde. Bir de biraz kısır, biraz da yaş pasta. Toplantı. Aday ne oldu? Yazı puntosunda anlaşıyorlar. Yazının karakterinde anlaşıyorlar. Ortada aday yok. Bir cesur adam yok. Bunu ben yaparım diyen birisi yok. Bugün birbirlerine ayar veriyorlar. Bugün İYİ Parti'nin bir milletvekili çıkmış, Kılıçdaroğlu'yla olmaz diyor. Ya senin genel başkanın masada oturuyor. CHP'nin genel başkanı da orada oturuyor. Milletvekiline kim söyletiyor bunu?
Buradan bir başarı çıkmaz. Bir Libya tezkeresi geldi parlamentoda. İYİ Parti evet oyu verdi. Cumhuriyet Halk Partisi hayır oyu verdi. Biz dedik ki kardeşim biz Libya tezkeresini destekliyoruz. Akdeniz'de olmamız lazım. Akdeniz'deki enerji kaynaklarını elimizin tersiyle itemeyiz. Libya'da olmalıyız. Destekliyoruz dedik. İHA'lar, SİHA'lar konusunda Türkiye söz sahibi oldu. Destekliyoruz dedik. Hiç kompleksimiz yok. Erdoğan'ın damadıymış. Beni ilgilendirmiyor. Ben memleketimin çıkarlarına bakarım. Doğru bir iş varsa desteklerim, yanlış bir iş varsa hayır derim. Şirazesinden çıktı. Birkaç tane son bir ayda yaşananları anlatayım canım. Türkiye'de toplumun başörtüsü diye bir sorunu var mı? Yok. Yok böyle bir şey. Çıktı Sayın Genel Başkan. Dedi ki kanun teklifi getireceğiz başörtüsü için. Erdoğan bu pası kaçırır mı? 90'a takacak. O yetmez dedi. Anayasayı değiştirelim gel. Ukrayna-Rusya savaşında ya devlet bir politika izliyor. Tarafsız kalıyoruz. Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış dediği gibi. Çıktı Sayın Kılıçdaroğlu. Ukrayna'dan taraf olmalıyız. Şebnem Fincancı diye birisi çıktı. Türk ordusunun kimyasal silah kullandığını söyledi, iddia etti. CHP milletvekili arkasından hemen atladı bu lafı. Nasıl Atatürk'ün partisisiniz ya? Ben olmam kardeşim. Ben olmam. Türk ordusunun kimyasal silah kullandığını söylersen ben ayrılırım o parti. Ben olmam. Ben yerli bir adamım. Bu olmaz, bu doğru değil. Mesela Türkiye'de uyuşturucu var mı? Tabii ki var. Uyuşturucu ticareti yapılıyor mu? Tabii ki yapılıyor. Ama Türkiye cari açığını uyuşturucudan kapatıyor dersen ona karşı çıkar. Bunu diyemezsin. Dememelisin. Türkiye'ye narko devlet muamelesi yapamazsın. 2 tane polis, 3 tane emniyet müdürü, 3 tane subay neyse yanlış işler yaptı diye, 4 tane gümrük memuru yanlış işler yaptı diye Türkiye cari açığını uyuşturucudan kapatıyor dersen bu siyasi eleştirinin ötesine gider, ülkeni kötülemek olur. Ben ülkemi kötülemem. Varsa böyle bir şey belgesini açıklamak zorunda. Varsa böyle bir şey bildiğim, iktidar olurum, gereğini yaparım. O zaman konuşurum. Ama ülkemi aleni herkesin gözünün önünde, dünyanın gözünün önünde ülkeme tekme atmam.
Politika, siyaset böyle yapılır. 2019'da Brüksel'e gelmiştim. Orada şimdi sağ olsun hocam bu haberi gelince ben bunu okumamıştım bile. Şimdi <clears throat> diyor ki haberde şöyle diyor, burası ilginç. CHP Belçika Birliği tarafından Brüksel'de ağırlanan eski CHP milletvekili ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce bugün Avrupa Parlamentosu'nda başta Kati Piri olmak üzere bir dizi görüşmelerde bulunacağı belirtildi. Şimdi o operasyon yapılırken geldim ben Avrupa Parlamentosu'na. Doğru, söz konusu kişiyle de görüştüm. Daha 9 Avrupa Parlamentosu milletvekiliyle de görüştüm. Onlara dedim ki o PKK hayranı bir kadındır. Türkiye Cumhuriyeti işgalci bir devlet değildir. Ben Türkiye'nin tezlerini savunmaya gittim. Türkiye'nin avukatlığını yapmaya gittim. Türkiye'nin güvenlik kaygıları vardır. Türkiye'ye Suriye tarafından roket atılmaktadır. Türkiye kendi, işte geçen günde olduğu gibi, Türkiye kendi güvenliğini sağlamak için bir operasyon yapıyor. Siz bize işgalci diyorsunuz. 5 milyon sığınmacıya biz bakıyoruz. Siz burada bize nara atıyorsunuz. Ben Türkiye'yi savunmaya gittim. PKK'yı savunmaya gitmedim. Ama bunu bilmelerine rağmen böyle haber yapıyorlar. Kendilerine de Atatürkçü diyor. Madem parlamenter sistemi güçlendirecekler. Parlamenter sistem kimle güçlenir? Nereyi güçlendirirsek sistem güçlenir? Meclisi güçlendirir. Peki meclisi güçlendirmek ne demektir? Milletvekilini güçlendirmek demektir, değil mi? Milletvekilini güçlendirmek ne demektir? Ön seçimle gelmesi. Peki CHP'de, İYİ Parti'de bir tane ön seçimle gelen milletvekili var mı? Bir tane yok. Genel Başkan karpuz seçer gibi seçer. Seni alır İstanbul'dan birinci bölge birinci sıraya koyar. İkinci seçimde de listenin dışına koyar. Bu kadar sistem, bu kadar basit. <clears throat> Peki bu seçimde birinci bölge birinci bölgeye koydu sizi. İkinci seçimde liste dışına bıraktı. Siz güçlü bir milletvekili olabilir misiniz? Olamaz. Genel başkanın iki dudağının arasındasın. <clears throat> Peki madem bunlar güçlen, o altılı masa güçlendirilmiş parlamenter sistem kuracaklar. Neden milletvekillerini güçlendirmiyorlar? Neden ön seçimi getirmiyorlar? Getirmezler. Çünkü sistemi güçlendirmek gibi bir dertleri yok. Ama bizde öyle değil. Genel başkanı kim seçiyor? Vallahi üyeler seçiyor biz. Delegeler seçmiyor. 35 bin kişi seçiyor.
Cumhurbaşkanı adayını vallahi delegeler seçmiyor.
Peki çok kısa, altılı masayı bir araya getiren tek şey ne sizce?
Tayyip Erdoğan karşıtlığı.
Değil mi?
Bu kadar. İlke yok, duruş yok. Libya tezkeresinde anlaşamıyor. İstanbul Sözleşmesi'nde anlaşamıyor. İlk 4 maddede anlaşamıyor. Kamulaştırma konusunda anlaşamıyor. Tayyip Erdoğan, vallahi biz de Tayyip Erdoğan gitsin istiyoruz kardeşim. Biz de istiyoruz. Biz de ondan kurtulmak istiyoruz ya.
Ama Memleket Partisi olarak da bir iddia ile geliyorsunuz.
Yönetemiyor. İddiayla ortaya çıkıyor. İlkelerimiz var bizim. İlkelerimiz var. O ilkelerden vazgeçemeyiz biz. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ama önce ilkeler olacak. Bir duruşun olacak. Yani millet seni bilecek. Ya diyecek ki ya kardeşim Muharrem İnce bunu yapmaz. Ya Memleket Partisi. Arkadaş bunlara tamam iyi güzel ama Memleket Partisi'nin çizgisi var diyecek. Biz bunun peşindeyiz. Bugün değilse yarın. Memleket Partisi ne zamansa bilmiyorum onu. Allah'ın takdiri, milletin isteği bilmiyorum. Ama bu duruşla biz bu ülkeyi yöneteceğiz. Yapar mı diye sor.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanının önceki seçimlerde ne kadar ağır eleştiriler yaptığını biliyoruz. Ama bugün beraberler yani.
Ben Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı değilim. Ben Muharrem İnce'yim. Ben de geri vites unutulmuş. 5 ileri var. Geri yok. Ne diyorsam o. Bu duruşu hiç bozmadım. 25 senedir herkes bilir. Bir tane gafım yoktur. Şöyle geriye dönüp baktığınızda ciddi kayda. Bir tane U yoktur. Değişmişimdir bazı konularda. Farklı düşünmüşümdür. Gelişmişimdir. Bir itirazım yok buna. Ama 180 derece olmaz bir şey. Bunun yolu mizahın siyasete yeniden geri gelmesidir. Mizah gelirse zeka gelir. Onun için biz 3A diyoruz. Önce akıl, akıl, bilim diyoruz. Sonra adalet diyoruz. Sonra da ahlak diyoruz. Millet asgari ücretle iş bulamazken 5 ayrı yerden maaş almak ahlaksızlık. Biz 3A'yı egemen kılacağız. Aklı yani bilimi, yani adaleti yani hukuku, hukukun üstünlüğünü ve ahlakı egemen kılacağız. <clears throat> Siyasete mizahı yeniden getireceğiz. Düzgün duruşu, omurgalı duruşu yeniden getireceğiz. Zekayı yeniden getireceğiz. Uzlaşmayı yeniden getireceğiz. <clears throat> Güler yüzlü siyaset. Bunu yapacağız. Huzur vaat edeceğiz. <clears throat> Israrla söylüyorum. En büyük projemiz huzur.
En büyük güvencemiz gençler. İnanıyorum ben gençlere. Bakıyorum şimdi ya. Bakıyorum. Evet. Şimdi altılı masa kazandı. Tamam mı? Evet. <coughs> Erdoğan kazanırsa, bak şimdi senaryoyu kurayım. 2018'de ben adayken ne dedim? Aziz milletim dedim. Beni seçmez. Erdoğan'ı seçerseniz dedim dolar 10 lira olur dedim. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bunun videoları var.
Evet.
Bana güldüler o zaman, hatırlıyor musunuz? <coughs> Bana güldüler. Dolar 10 lira olur dedim. Ben de tutturamadım. 20 lira oldu. Şimdi söylüyorum, Erdoğan bir daha kazanırsa el arabasıyla para taşırsın pazara giderken. El arabası. Arabaya yüklersin böyle. Bir el arabasıyla gider domates peynir alırsın. Bir şey daha söyleyeyim. Sevgili kardeşim. Erdoğan kazanırsa lokantaya gittiğinde mercimek çorbası, kuru fasulye, pilav, Kemal Paşa'yı aynı anda söylersin. Hepsini daha garson geldiği anda dördünü birden söylersin. Neden? Kemal Paşa'ya sıra gelince fiyatlar artabilir. Peşinen söylersin.
Şimdi ben burada
Dolar, bitireyim şu iki senaryoyu. Dolar 30 lira olur, 40 lira olur. Bak Erdoğan kazanır. Şimdi gelelim öbürlerine. Altılı masa kazandı. İstanbul Sözleşmesi önlerine gelecek. Ne yapacaklar? Temel Karamollaoğlu diyor ki asla. Kılıçdaroğlu da diyor ki imzalayacağız. Peki Libya tezkeresi geldi. Bir parti evet oyu verecek, CHP vermeyecek. Anlaşamayacak. Peki devam ediyorum. Kamulaştıracağız dedi. Babacan da dedi ki kamulaştıramazsın. Davutoğlu dedi pardon. Peki Ergenekon ve Balyoz'u yeniden açacağız dedi. Babacan. Kılıçdaroğlu da Ali Tatar'ın ailesini ziyarete gitti. Hangisi olacak ya? Altı benzemez.
CHP'nin içerisindeki yanlışları belirttiniz ama içerideyken de bu yanlışları yüksek perdeden dile getiriyor muydunuz yoksa ayrıldıktan sonra mı bunları dile getirmeye başladınız?
Hayır, benim muhalif olduğum herkes bilir. Ben hep bir çizgim vardı. Mesela dokunulmazlıklar konusunda Sayın Kılıçdaroğlu evet oyu verdi. Ben hayır oyu verdim. Yanlış yapıyorsun, doğru.
Yani muhalif kişiliğinizle biliniyordunuz o zaman.
Tabii tabii. Ben ilkeli bir adamım. Duruşum var benim. Yani ben parti yönetimi hepsi gitti dokunulmazlıklar konusunda. Evet oyu verdiler. Ben çıktım bir televizyon programı. Ben hayır oyu vereceğim dedim. Uymadım ben.